Şey. Duru. Böyle tutma. Böyle tut. Böyle tut bak. Böyle tut. Böyle tutma. Şey. E, e, şey. E, vardı hani e, anne parmakla baba parmak var ya. E, anne parmak böyle. Baba parmak da böyle. Bun, bunlar da böyle. Böyle.
Öteki parmaklar ne?
Bunlar da e, böyle.
Öteki, öteki parmakların adı ne?
Bundan mı?